Hey Mehmet, sakın buradan ayrılmayın. Yoksa döverim sizi.
Tamam anne. Çabuk ol cücük, kaçalım hemen.
Bu jelibonlar çok güzel.
Hey abi, bana da jelibon alır mısın?
Alırım tabii kardeşim. Olamaz. Paramız yetmiyor kardeşim ya.
Of ya, ben jelibon istiyorum. Bana jelibon al.
İşte bu. Aklıma harika bir fikir geldi. Hadi gel. Sana dünyanın en büyük jelibonunu yapalım. Şu çiçeği satıp biraz para kazanalım. Hey abicim, bu güzel ablama bir çiçek alır mısın?
Ver bakalım bir tane.
Bereketini gör abim. Arkadaşlar bugün size dünyanın en büyük jelibonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Sayın seyirciler, benim takipçilerimin çok iyi kalpli ve zeki insanlar olduğunu söylüyorlar. Eğer siz de öyleyseniz lütfen videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da bu videoyu hangi şehirden izliyorsunuz yazın bakalım. Çocuk gel bakalım, bitti. Tadına bak bakalım kardeşim. Takipçilerimize ne söylemek istersin kardeşim?
Yoruma bir sürü kalp bıraksınlar abi.